Merhabalar. Bugün çok hazır. Merhabalar. Bugün hazır yufkadan pizza tarifi göstereceğim. İki tane yufkamız var. Bir tanesini şöyle ilk olarak böyle bir tanesini açacağız. Börek gibi düşünün. Çok pratik. Zeytinyağı ve süt var içerisinde. Sosumuz var. Çok pratik. Direkt hemen hazır. beş on dakikada hazır olabilecek pizza. Her yerine gelecek şekilde. Evet, sosumuzu döktük. İkinci yufkayı da üzerine açıp dökeceğiz. Yine yağımızla içinde süt ve yağ olan sosumuzu dökeceğiz. Her yere gelecek şekilde. Sosumuzu döktük. Az bir şey içerisine kaşar koyacağım. Çok az bir şey çileyeceğim. İsterseniz siz bol bol koyabilirsiniz. Evet. Kapatacağız. Her kenarlarını kapattım. Çok yine az bir şey sos dökeceğim. Çok az bir şey şuralarına. Tekrar yan taraflarından kapatacağım. Şöyle. Tekrar yine sosundan dökeceğim. Şimdi tekrar üzerine kapatıyorum.
Tekrar kapattık. Tekrar yine sosumuzu dökeceğiz. Tekrar yanlarına birazcık şey dökeceğiz. Sos dökeceğiz. Kapattık. Sosumuzu döktük. Salçalı sos yapmıştım. Üzerine. Her yerine gelecek şekilde yayacağım. Sosumuzu, salçalı sosumuzu yaydığımıza göre çok az bir şey kaşar atacağım. Evet, bu kadar yeterli. Siz isterseniz malzeme olarak mısır, istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Ben sucuk ve biber koyacağım. İsterseniz zeytin, mısır, biber, bir sürü şey koyabilirsiniz. Size kalmış. Sucuklarımı da koydum. Hızlıca biberleri de koyacağım. Aralarına tek tek koyacağım. Sonra üzerine kaşar rendeleyeceğim. Azıcık üzerine kaşar rendeleyeceğim.
Şimdi fırına atacağım. Ve bu pizzamız çıktı fırından. Görmüş olduğunuz gibi normal pizza gibi hamur yapmadan yapabileceğiniz çok pratik pizza. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.